Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft animasyon serilerine başlıyoruz. İlk başta telif yemeden tam burada beğenin altında bu kanalın ismi var. Bu kanala gidip abone olabilirsiniz. Size bu videoyu izlemek istiyorsanız. O zaman hadi videoya geçelim. Like atın diyor, paylaşın diyor. Fortnite bir şey anlamadım.
Previously on Villager News, it appears that we're being overrun by giant mobs. <gasps> What is this? Why is the lake enchanted?
I tripped and the potion fell into the lake.
A citizen has volunteered to swim to the bottom of the lake and pull out the plug.
Dev Creeper.
I'm gonna go play Fortnite until this blows over.
O dev Creeper mıydı arkadaşlar? Yoksa ben mi yanlış? Da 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 da. <laughs>
Villager News. <gasps> Villager number 4, you came back.
Köylü haberi.
Villager number 5. What? You're not breaking news! A giant creeper has appeared and threatens villager life as we know it. Villager number 9 is on the scene. Thank you, villager number 5. I'm on a cliff overlooking the giant creeper. It looks like it's attracted some followers, but that's not the only bad news.
Dev. Abi burada savaş var. Bunlar hala haber yapıyor.
The giant creeper's explosive force is now the same as 100,000 blocks of TNT!
Abi o ama büyük creeper patlarsa arkadaşlar.
That's right, if that creeper explodes, it will be the end of the world!
Oha, çok kötü olur.
Also, it's heading for the village.
Baba bu ne diyor? Baba. Baba.
Run away, son!
Babası <laughs> kaçtı.
We're prepping the military as we speak, but with no antidote for the potion, it may be a waste of time.
But there is an antidote.
Cadı bence kaç. <laughs> Koyun bile kızıyor. <laughs> Şey attılar
Nobody asked.
Yeah, you're dead.
kuyuya.
You get off. Don't touch.
Kuyu değil de böyle çukura attılar.
Ladies, listen up. This is the antidote.
Köylü ordusu.
I need one of you to take this, climb the giant creeper, put this in its mouth, and save the world. The rest of you will take on the army of creepers. Who's it gonna be? Step forward! Oh, what?
Ana.
No! Well done, soldier. Here's the antidote.
Ha, bu iksir çok önemli bir şey sanırım arkadaşlar.
And remember, the fate of the world depends on you. I'd like to say you're indispensable.
Hiç kimse, adam komutan da diyor ki bunu koruyacak kim var diyor. Arkadaşı da bunu itti. Yani öne çıkarttı.
Well, let's get to it. Now go! Go, go, go!
Go go go.
Ah!
Aa, gidiyor bizimkiler. O dev de var. Saldırın. Allah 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 Allah. Heh, gitti. İksir gitti. Ha? Allah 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 Allah. Allah. Aa, arkada bir havuçla saldı. Gördü biri. Ama Creeper önüne çıktı. Aa, bire bir. Fight. <laughs> O ne lan? O neydi kız? Anam, adamlar şey yapmış. Oha, efekt çok güzel ama. Adamlar şey itfaiye mi yapmış, ne yapmış? Siren.
We can't get through. There's too many of them. Leave it to me. Villager number 4. He's back from Fortnite.
Bu haber sonucusu değil mi ya? O ne lan? Bu Fortnite'daki şey değil mi? Fortnite mi oynuyorsunuz lan? Fortnite var. Oy. Tam patlayacakken yanına şey koydu. At kafayı, at kafayı. At kafayı. Oo, güzel. Ah, gitti, iksir de gitti. O ne lan? Küçüldü. Savaş.
Well, that's it for this edition of Villager number 4. See you next time.
See you, görüşürüz. Ama iksir gitti.
Villager number 4.
İksir gitti.
No, the antidote. It's gone. What do we do now?
Cadıya geldi arkadaşlar.
Well, look who it is.
Aynen.
Who are you? We've never met.
Yeah, so you got any more of that antidote?
Evet. So.
Oh, you want this? Well, you can't have it. My last one.
İksir.
Oh, please.
İkinci iksiri vurdular.
What do you want?
I want to be released. Him too.
Hello, I've been here since 2013.
You got another antidote. Wait, is that guy littering? <laughs> Nobody's stopping me now. <laughs>
Oha.
We need someone else to take the antidote. But this is our last chance.
Tek şansımız o diyorlar sana.
If we don't do it this time, we're doomed. We need someone reliable. Someone we can trust. What about Testificate Man? No, no, he doesn't want to. How do you know he doesn't want to? I just know, all right. Besides, he's busy marketing his book. You should read it. It's very good.
Ne yapacaklar?
What about him?
Aha! Köylü helikopteri. <laughs> Abi çok saçma bir şirin olmuş.
Villager number 9 here reporting from the battlefield. I have been chosen to protect the realm and save the world.
Helikopterin o şeyleri var arkadaşlar.
You can do this, villager number 9.
O tepesindeki dönen şeyler.
I believe in you. I'm saying this now so I can have a flashback later.
Köylüden yapmışlar.
Ah!
O ne lan? Ana
Ah!
toprak atıyorlar. Konuşamadım.
Ah! They can't fly through this.
Anam köylü de attılar.
The creepers are gaining ground. Send in the Dollar.
Ne? O ne lan? F-16 değil mi lan bunlar? Aa aynen. F-16 değil, F köylü. <laughs> Oha, köylü mü atacaksınız lan? Vallahi köylü atıyorlar. Anam köylü attılar. <laughs> Çok saçma.
Now, go!
Hayır. Hadi dedi.
Almost there! Hey, did you know I'm a helicopter? Me too! I'm also a helicopter. I know, you're a helicopter. You are all a helicopter.
Helikopter.
Not all of us.
<laughs>
What?
Anam şunu araya gördünüz.
Not all of us.
Vay vay. Gitti.
Ah!
Aa, dev creeper'ın kafasına düştüler sanırım. Ha aynen. Ama yanında creeper'larda. Yılan gibi kafaları oynuyor. Hadi be köylü, sana güveniyorum. Nasıl kurtulacak buradan acaba?
It's too close to the village. We need to push it back. Artillery! What? No!
Ana füze attılar. Gidiyorlar.
Ah! Ah! Ah!
Bu da düşecek.
Ah!
Ne oldu? Aa, tutundu tutundu. Ay iksir düşmüş. Tamam. Patlıyor mu lan? Patlıyor. Aa şeyler de korkuyor. La ona değil. Ona şaşıracaksın.
Commander, why would you do that?
Anam komutana gitti. Anam gitti komutan.
Everyone, there's been an update. We got new clothes, and there's bees, and I'll come back later.
Bay bay diyor.
You can do this, villager number 9. I believe in you. I'm saying this now so I can have a flashback later. Ah!
Köy halkın için yapabilirsin diye bir şey diyor sana. Anlamadım orasını arkadaşlar.
Ah! Ah! How could I have imagined such a horrible series of events?
Düştü.
Luckily, none of that actually happened. He's still up there.
Aa düşmemiş. Hadi. Hadi be oğlum, sen güveniyorum. Havaya attı. Atladı. He, ağzına mı atacak iksiri acaba? Aa, iksiri anladım ne olduğunu arkadaşlar. Bu iksir küçültme iksiri ve bu dev dev şey için kullanıyorlar. Anam ayağa değmedi. Hayır. Gir içine, ağzına gir gir. Sok ağzına onu. Yeah. Ama patlıyor. Patlama. Küçük ol öyle patla. Küçülü patla. Küçük patla lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Şık. O ne lan? <laughs> Anam adamın şeyinden konfeti çıktı. Sopasından. Anam kaçıyorlar. Onlar kralları gitti ya. Kaçın lan.
Yeah! You did it, villager number 9! Well, of course he'd do it. He has plot armor, like everyone in the last season of Game of Thrones. I wouldn't be too sure. Where is he? Villager number 9? Where's villager number 9?
Aa, ölmüş.
You're probably too young to remember, but villager number 9 saved the world. It was yesterday. He did it by riding a dragon into battle and burning down everything in his path, completely disregarding his previous stance on doing that.
Ölmüş ya. İşte halkı için yaptığı fedakarlık.
No, he didn't. No, you're right, he didn't. That would be stupid. Villager number 9 wasn't like everybody else. He was completely unique. The way he talked, the way he looked, all different. He was one of the best.
Ulan be, ölmesine üzüldüm ama.
Almost as good as Testificate Man, who I'm sure is doing something very important and brave right now. Anywho, let's go home. Hey, remember when there were all those giant mobs everywhere? Whatever happened with that? They're still here. We didn't fix it.
Ulan be.
Oh, is that the subject of the next video then?
Buraya kadar mı bitti mi?
Nah, probably not.
Ama adamın ölmesine üzüldüm arkadaşlar. Aha. Ölmeyen adamı gördünüz lan. Ölmeyen adamı mı gördünüz? O ne be? <laughs> O mutant slime mıydı arkadaşlar?
And that's it for this edition of Villager News. And to play us out as tribute to villager number 84, here's the song that was playing when that poor dude got squished by that giant rabbit.
<laughs> Ben mi yanlış gördüm? Ölmeyen adamı gördüler, bir de mutant slime çıktı başlarına.
Enjoy! Oh no, it happened. This part of the video was copyright claimed, so we had to take it down. It was a super awesome song about wood and how this guy wants to know where his wood is, and other things about wood.
Gitti.
It's a shame. So, here's some puppets.
Güzel yapmışlar.
Okay, so how do we get more money to make videos? We could get people to like, subscribe, and click the bell. We could tell people about Patreon.
Ha, bu oyun oyuncakları.
We could finish the next guide to Minecraft.
<laughs> Attılar aşağı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Bu kanalı abone olmak istiyorsanız Element Animasyon, yani Element Animasyon'a giderek bu videoyu izleyebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.